Şu anda Adana otogarındayım ve burayı aşırı derecede Hindistan'a benzettim. 2 ay Hindistan'da bulunmuş biri olarak size şimdi burayı göstereceğim. Öncelikle otogar çok eski ve çok pisti. Bu şekilde gördüğünüz sokak satıcıları ve sokak tamircileri var. Burası otogarın peronlarının olduğu kısım. Lavaboları çok pisti. Midenizi bulandırmamak için orayı göstermedim. Kusura bakmayın lütfen. Bu yeşil olması gereken alanlar maalesef kurumuş. Burada kuşlar yiyecek bir şeyler bulmaya çalışıyor. Burada Adana sokak lezzetlerinden simit ve sandviç var. Şöyle peronuma doğru ilerliyorum. Aa, burada bir Adana sokak lezzeti şalgamcı gördüm. Ve burada tadına bakıyorum. Aşırı lezzetli. İnanılmaz güzel yalnız. Zaten Hindistan'da da her şey çok lezzetliydi benim için. Şalgam o kadar güzeldi ki adam giderken arkasından seslendim. Bir tane de şişe aldım. Adana gerçekten temizliğin ve hijyenin başkenti, böyle görüyorsunuz. Üstelik Adana sokak lezzetleri her yerde.